Ne oldu? Ne istiyorsun?
Kuyruk dönmek ya.
Allah Allah. Allah Allah. Ha, sevdireceğim. Sevilmek mi istiyorsun sen sürekli? Öpeceğim. <laughs> Güzelliğe bak. Gerçekten çok sıcakkanlı. Ne yaptın?
Çok çok.
Fotoğraf mı çekildin sen?
İlla öpülecek.
Ha, aferin sana. Ne güzel pozlar verdin öyle ya. Ha? Allah'ım ya Rabbi. O verdiği pozları buraya koyalım, görsün herkes. Ne kadar güzel poz vermiş, değil mi? Evet. Evet. Dudaklara bak, dudaklara. Şu dudaklara bir zoom yapar mısın lütfen? Ha. Dudaklara bak, yiyeceğim o dudağı. Yiyeceğim o dudağı diyeceğim. Meraklı ya. Maşallah deyin. Maşallah deyin, nazar değmesin bu çocuğa. Evet, ne haber, nasıl gidiyor hayat? Pire mi var diye baktım ama değilmiş.
Ama kaşınıyor biraz Tugay ya.
Kaşınıyor mu?
Niye kaşınıyor olabilir biraz?
Ya azıcık kaşınması normal. Çok şiddetli değilse normaldir.
Ha, sürekli değil ama bir kaşıntısı var. Hatta dedim parazit mi oldu, ne oldu çocuk?
Ama tekrar bir bakalım.
Hiç.
Şaşkın dur. Evet, bugün parazit tedavisi yapacağız ona. Yine iç parazit vereceğiz.
Malibu geldi.
Bakayım şurana da. Tertemiz ya. Öyle pire falan gözükmüyor, maşallahımız var.
Tamam. Zaten herhalde diyorum elimize elimize gelirdi çünkü hep bizde yani.
Çok şiddetli kaşıntı oluyor pire olduğu zaman ama günlük kendisini birkaç kere kaşıması çok normal.
Yok. Hayır hayır günlük
Evet, tekrar tartılalım mı seninle? Dur bakalım.
Yarım kilo.
Aferin sana. Yarım kilo. Şöyle bir yarım kilo. Ha.
kıyma.
Heh, tam kıyma. Yarım kilo kıyma. Evet. Evet, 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 evet. Tırnaklarını keselim birazcık.
Çok isterim. Ege'nin de göğsünde yaşıyor çünkü o da orada da.
Ege çok mutludur o zaman.
Ege gerçekten mutlu oldu. Sakin bir kedi. Aa,
Onun, yani diğer kızda hissedemediğini bunda hissediyor işte. O, dur, o, o deli.
Alayım mı?
Şimdi bunun bir tane ablası var. Çok acayip bir şey.
o çok fena.
Birazdan o da gelecek. Tam ters karakterdeler sanırım.
Ay köpek geldi.
Aa, kapıyı açtı bir de.
Malibu dışarı çabuk. Dışarı çabuk çabuk.
Dışarı diyor.
Acele et, korkutursun. O kapıyı kapa, aynen. Evet, gel bakalım şu tırnakları keselim. Allah'ım, minnacık tırnakların var. Evet, küçücüksün. Bunlara da bakalım mı?
Evet, çok azıcık ucundan ucundan. Sana çok bıraktım, tamam mı? Sadece sivriliğini aldım, evet birazcık. Dur bakalım. Sakin. Sakin ol, evet. Evet, koklaşalım, evet. Sakinleştin mi? Ha. Bitti. Bu da son.
Misket bebeğim.
Bravo sana.
Aferin misketime.
Adı çok güzel olmuş, Misket.
Ha.
Evet, misketime. Evet, şuralarını da kontrol edelim. Neresini kaşıyor daha çok?
Ense hani klasik olur ya.
Hmm, tamam.
Arka ayakla klasik kedi hareketidir.
Okey. Şu kulaklarımıza bir bakalım. Dur bir tanem. Meraklı ya.
Tam bir doktor olarak bakıyor bak.
Evet, şimdi amacımız bir an önce ona kilo aldırmak. Kilo aldıktan sonra aşılarına başlayacağız. Şu süreçte sadece parazit tedavileriyle ilerliyoruz. Çünkü çok zayıf, çok bebek daha. Kilo aldıkça aşılarına da başlayacağız. Genelde pire olduğu zaman böyle yumurtaları dökülüyor. Böyle siyah siyah.
Öyle mi? Tamam.
O şekilde çok net görüyoruz. Şimdi beyazın üzerinde de daha net çıkıyor tabii olunca. Şu an bir şey gözükmüyor.
Bak, bak o
Biraz daha kulak kaşıntısı bu. Ee, şimdi kulağını sildim, temizledim ya. O yüzden yapıyor daha çok. Ama kulağımızda herhangi bir enfeksiyon falan gözükmüyor.
çok şükür.
Ama şu an kulağı kaşınıyor. Hoşuna gidecek zaten bu hareket. Şu an kulağını içten kaşıyorum. Güzel mi böyle? Hı? Allah'ım yarabbim. <laughs> Bunu da kaşıyayım mı? Hı? Diğeri mi kaşınıyor? Peki bunu kaş. Oldu peki. <laughs> Ya seni ısırır yerim. Seninle biraz ilaç tutacağız şimdi, tamam mı?
Hala iğne yok mu?
Yok, iğneleri daha çok var. İğneleri bir nokta iki kilogram olduğu zaman başlayacağız.
Tamam.
Henüz önümüzde bir hayli zaman var.
Tamam.
Şimdi sana biraz ikramda bulunabilir miyim? Gel bakalım. Kendin yarım kilosun ama çok güzel yemek yiyorsun.
Ha Tugay arada kusuyor.
Bak.
E, tüy çıkartıyor yani şey.
Tüy mü?
Kusuyor biraz.
O çok erken onların olması için. O kusmunun içeriğini bir şey yapalım.
Yemek.
Ha, mama mı var içerisinde?
Hmm.
Çok yiyor belki de sindirmekte zorlanıyor olabilir. Yuttun mu yaş mamayı? İçinde hap vardı biliyor musun? <laughs> Yavaş, yavaş elimi ısırıyorsun. <laughs> Ay, yalamayı öğrenmen gerekiyor. Isırarak olmaz. Isırmadan yala sadece.
Heh, aferin sana. Böyle böyle öğreneceksin. Vitaminini sevdi mi?
Sevdi.
Oh, harika.
Ama e, şey işte o kusması normal değil mi yani şey mi acaba? Fazla yiyor desem fazla kilo da almadı. Bir daha olduğunda fotoğraf mı çekeyim ne yapayım?
Bir fotoğraf çekelim, o içeriği bir göreyim tam olarak neymiş ne değilmiş anlamaya çalışalım.
Olur.
Ya şu an genel durumumuz iyi gözüküyor ama WhatsApp'tan fotoğrafla gönderebilirsiniz bana.
Tamam yani oldu mu getiririm şeyi. Olur.
Bir görelim bakalım ne çıkartıyorsun. Bu yaşta ne kusmasıymış. Hı? Ya iştahı falan yerinde şu anda. O güzel.
Evet.
Ya, yiyebildiği kadar yesin, evet.
Yiyebildiği kadar yesin mi?
Yani sık sık verelim.
Olur.
Günde dört beş kere verelim.
Tamam.
Az az koyalım ama tabağa. Taze kalsın mama sürekli.
Tamam.
Bayat yiyince de çıkartabiliyorlar, kusabiliyorlar çünkü. Atıyorum sabah koyduğumuz yemeği akşam yerse o da belki kusma yapıyor olabilir.
Aa, hmm, onu yardımcıya söyleyeyim.
Ona bir dikkat edelim, aynen. Onları söyleyelim.
Tamam.
Bitti bu kadar. Öpüşelim git. Hı? Gidiyor musun? Hoşça kal, iyi bak kendine, olur mu? Evet, bu kadardı. Hadi bakalım.
Asıl abla geliyor.
Hadi bakalım. Ha, bal kafa.
Git bakalım yerine.
<laughs>
Heh, buyurun.
Bakayım girecek mi? Ay, şu an çok merak ediyor her yeri.
Hı hı.
Atlayabilir misin aşağıya? Çıkıyor mu koltuklara falan?
Eli elimden atladı ya. Çok üzüldüm şey evde. Yani şuradan şuraya atladı. Çıkamıyor daha hiç.
Ha, kedi o, bir şey olmaz ona.
Merdivenlere de çıkamıyor, inemiyor.
Ha, anca tırmanır işte şimdi, ancak o şekilde. Tamam hadi geç. Tek kurtuluş orası, evet, bunu öğren. Ha, Allah'ım yerleşmeye de bak.
Evet o senin evin anne. Ellerine sağlık.
Evet. Bugün biraz ishal olabilir, endişelenmeyelim. Normal karşılıyoruz.
Tamam.
Bir kere daha tekrar edeceğiz bu ilacı.
Tamam.
Biz bir on gün sonra tekrar görüşelim.
Bir yine ha yine şey mesaj atacağız.
Hı hı, mesaj gelecek.
Tamam. Tamam.
Okey.
Çok